Tamirci Motovlog'dan herkese merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalımıza abone olur, bildirim butonlarını açarsanız sevinirim. Arkadaşlar yedek parça ve e, tamir randevu için WhatsApp iletişim hattını videonun altındaki linkte veriyorum. Arkadaşlar bugün e, kaç gündür kafamda olan bir projeyi e, geliştirm yani projeyi yaptım. Tabii ki geliştireceğim. E, sizinle de paylaşmak istedim arkadaşlar. Biliyorsunuz bizim M C T'lerin e, alttaki vana, hani benzin musluğu çok adi, kafası kopuyor. Dibinden akıtmaya başlıyor. Buna e, bir çözüm bulmak istedim. E, ben böyle bir prototip yaptım. Şöyle göstereyim size. E, şu şekil bir prototip yaptım arkadaşlar. E, artık musluk karbüratörün üstünde olacak. Yani e, söküleceği zaman tabii ki bir sıkıntı. Onu da söyleyeyim ben size. Depoyu sökeceğiniz zaman hani şu iki vidayı e, şuradan söküp, hani şunları şuradan söküp musluğu boşa çıkarmanız gerekiyor. O şekilde bir işlem olacak e, depo söküleceği zaman. Ama e, sık sık depo sökülmüyorsa birebir bir işlem. Şöyle de göstereyim. E, eliniz yandan uzanabilecek kaliteli bir şey. Artık bu şekil işinizi göreceksiniz. Ben bakır şu an daha kolay bükülüp edileceği için e, bakırdan yaptım. Tabii ki e, bu bir prototip. Hani bunu daha iyi hale getirebilirim. E, kafamda böyle bir şey vardı. Hani bunu iyileştirmek açısından. Dediğim gibi tekrar e, kapalı konuma getirip arkadaşlar ayrıyetten şunu da söyleyeyim. Bunun yedeği de var. E, yedeğe yedek oil press diyor. Yedek, hani hem yedeğe getirip e, hem kapatabileceksiniz. Yedek var bunda. E, şunu söyleyeyim. Yani bunu depoyu sökeceğiniz zaman e, şu vidayla e, şuradaki vidayı sökerek arkadaşlar, hani bu boşa çıkacak zaten. E, şuradan da sökeceksiniz musluk hortumunu. E, şuradan sökeceksiniz ve boşa çıkaracaksınız. O zaman depoyu kaldıracaksınız ve karbüratör sökülecek. Ya bunu bu şekilde de takabilirsiniz karbüratörün üstüne. Böyle bir şey geliştirdim. Ee, Allah izniyle ederse daha iyi şeyler yapacağız. Ben bunları sizinle paylaşıyorum. Ee, ustalarınız veya kendiniz yapabilirsiniz diye. Biz sadece para kazanmak için iş yapmıyoruz. Ee, ayrıyetten şunu da belirteyim. Ee, bizi taklit eden arkadaşlarımız var.
Onlar da arkadaşlar e, şunları söylemek istiyorum. E, ben kendi ürünlerimi satıyorum. E, videoda gösterip de satıyorum. E, kendi satın aldığım ürünler. Anlatabiliyor muyum? Kendim e, ithalat yaptığım, getirttiğim ürünleri satıyorum. E, millet gibi örnek vereyim. Kalyoncu gibi bir siteye girip faturayı kendi adresime kestirip malzemeyi milletin e, adresine göndermiyorum. Kendi malımı veriyorum. Test edip veriyorum. E, hata varsa düzeltip veriyoruz. Bak bu da sıfır bir karbüratörümüz. Bunun üzerinde çalışma yaptık. E, bu çalışmayı Cumhur abinin motoruna e, takacağız. İzlediğiniz ve bize destek olduğunuz için herkese teşekkür eder. İyi günler dileriz.